Selamünaleyküm sevgili dinleyici. Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu sohbetlerimizde Kur'an-ı Kerim'i iniş sırasına göre anlamaya çalışıyoruz. Bugün de e, Müddessir Suresindeyiz. Özellikle elli dört, elli beş ve elli altıncı ayetlere bakacağız birlikte. Bu ayetler hakikaten çok temel, e, çok derin sorulara dokunuyor. Mesela Kur'an'ın kendisi nedir? Bizim irademiz nerede başlıyor, nerede bitiyor? Peki ya Allah'ın dilemesi? Bu ne anlama geliyor? Bu önemli konuları anlamak için de kaynağımız Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kur'an Yolu tefsiri olacak. Amacımız her zamanki gibi bu ayetlerden bugüne dair e, hepimiz için değerli çıkarımlar yapmak. Hadi başlayalım isterseniz bu ayetlerin anlam dünyasına girelim. İlk olarak elli dördüncü ayet. Şöyle buyruluyor. Kella innehu tezkiratun. Mealinde okuyalım. Asla. Ama bilsinler ki bu gerçekten bir öğüttür, uyarıdır. Şimdi baştaki o kella, asla ifadesi çok keskin değil mi? Çok net bir tavır var sanki. Bir şeye karşı güçlü bir itiraz gibi duruyor. Hemen ardından da bu gerçekten bir öğüttür, uyarıdır deniyor. Buradaki bu ile kastedilen Kur'an sanırım bu konuda hemfikiriz. Peki Kur'an'ın daha ilk inen surelerden birinde kendisini hemen böyle öğüt ve uyarı yani tezkire olarak tanımlaması. Bu neden bu kadar önemli ve o baştaki kella yani asla neye karşı bir duruş olabilir? Ne dersiniz?
Evet, çok güzel bir noktadan başladınız. O kelle ifadesi gerçekten de güçlü bir reddiye, bir meydan okuma. Tefsirimizin de işaret ettiği gibi bu büyük ihtimalle o dönemde Mekke'deki inkarcıların Kur'an hakkında söylediklerine bir cevap. Yani e, bilirsiniz haşa sihirdir diyorlardı, eskilerin masallarıdır, şair uydurmasıdır. İşte Allahu Teala sanki diyor ki hayır, sizin o söylediğiniz şeyler asla değil. İşin aslı şu ki bu, yani Kur'an bir tezkiredir. Peki tezkire ne anlama geliyor? Bu kelime hem hatırlatma demek, hem öğüt hem de uyarı. Üçünü birden içinde barındırıyor aslında. İnsanın fıtratında var olan ama belki unuttuğu, üzerini örttüğü gerçekleri hatırlatan bir şey. Doğru yolu gösteren bir öğüt ve tabii yanlış yola sapmanın sonuçları hakkında da bir uyarı. Yani Kur'an daha en başta kendi görevini, kendi misyonunu ortaya koyuyor. İnsanı gaflet uykusundan uyandırmak, ona sorumluluklarını hatırlatmak, e, doğruya yöneltmek. Bir de o dönemin atmosferini düşünmek lazım değil mi? Mekke'nin ilk yılları, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesajını yeni yeni duyuruyor. Yerleşik inançlar var, kurulu bir düzen var ve bu yeni sese karşı müthiş bir direnç söz konusu.
İşte tam bu ortamda bu ayet geliyor ve diyor ki bu sıradan bir söz değil, insan ürünü değil, bu ilahi bir hatırlatma, bir uyarı. Mesajın kaynağını ve ciddiyetini vurguluyor yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani kella sadece hayır demek değil, aynı zamanda Kur'an'ın ne olduğunu da tanımlayan bir giriş. Ben sizin zannettiğiniz şey değilim, ben bir tezkireyim diyor adeta. Çok net. Peki bu tezkireye, bu ilahi öğüde karşı insanın duruşu ne olmalı? Sanırım işte burada elli beşinci ayet devreye giriyor. Femen şa'e vekarahu meali de dileyen ondan öğüt alır. Bu da çok açık bir ifade, sanki insanın iradesine, seçimine bir kapı aralıyor. Tefsirimiz bu dileme, yani şa'e fiilini nasıl ele alıyor? Sadece istemek mi bu? Yoksa bu dilemenin arkasında daha derin bir mana mı var?
Kesinlikle bu ayet doğrudan insan iradesine ve insanın sorumluluğuna işaret ediyor. Tefsirimiz bu dilemeyi e, şöyle açıklıyor. Bu sadece böyle pasif bir istemek değil, daha aktif bir yönelme, bir tercih etme. Yani kim gerçekten samimiyetle, ön yargısız bir şekilde, iyi niyetle Kur'an'a yönelirse, ondaki öğüdü anlama ve kabul etme dileğinde bulunursa, işte o kişi Kur'an'dan faydalanır, ondan öğüt alır, zekere. Şöyle düşünebiliriz, Kur'an herkese açık bir davet sofrası gibi ama o sofraya oturup nimetlerden istifade etmek için kişinin kendisinin o sofraya doğru yürümesi lazım. Yani dilemesi lazım. Bu şu anlama geliyor, hidayet yani doğru yolu bulmak kimseye zorla verilmiyor. Kapı ardına kadar açık ama eşikten adım atmak, o öğüdü istemek, talep etmek e, kişinin kendi tercihine kalmış. Burada anahtar kelime bence samimiyet. Kişinin gerçeğe ulaşma konusundaki samimi arzusu ve çabası.
Bu çok önemli bir ayrım gerçekten. Yani dilemek sadece bir temenni değil, bir niyet, bir yöneliş, bir çaba gerektiriyor. Kapı açık ama anahtar bizdeki o samimi istek. Anladım. Peki, şimdi geldik belki de bu bölümün en çok düşündüren, üzerinde en çok konuşulan ayetine. elli altıncı ayet. Şöyle buyruluyor. وَمَا يَذْكُرُونَ إِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ هُوَ اَهْلُ التَّقْوَى وَاَهْلُ الْمَغْفِرَةِ. Meali de şu şekilde. Ve Allah dilemeksizin onlar öğüt alamazlar. Sakınılmaya layık olan da O'dur, mağfiret sahibi de O'dur. Şimdi burada ilk bakışta sanki bir çelişki var gibi. Bir önceki ayet dileyen öğüt alır dedi. Bu ayet ise Allah dilemedikçe öğüt alamazlar diyor. Bu durumu nasıl anlamalıyız? İnsan iradesi mi son sözü söylüyor yoksa Allah'ın dilemesi mi?
Tefsir bu hassas dengeyi, bu görünürdeki çelişkiyi nasıl çözüyor?
Evet, bu nokta hakikaten İslam düşünce tarihinde kader ve irade meselesinin e, en temel, en hassas noktalarından biri. Ama tefsirimiz burada bir çelişki olmadığını, tam tersine birbirini tamamlayan iki önemli hakikatin altının çizildiğini belirtiyor. Şöyle düşünelim isterseniz, bizim bir şeyi dileyebilmemiz bile, yani şu seçme yeteneğimiz, irade dediğimiz güç, bunu kullanacağımız ortam, imkanlar, bütün bunlar en başta Allah'ın bize lütfettiği şeyler değil mi? O vermese biz dileme yetisine bile sahip olamazdık ki. Dolayısıyla her şeyin kökeninde, temelinde Allah'ın yaratması var, onun izni var. Bu işin birinci boyutu. İkinci boyut ise Allah'ın evrene koyduğu yasalar. Hani sünnetullah diyoruz ya, bu yasalardan biri de şu. İnsan kendisine verilen o küçük cüz'i iradeyle bir tercih yapıyor, bir yola yöneliyor. İyiye veya kötüye. İşte insanın bu tercihine, bu yönelişine bağlı olarak Allah da külli iradesiyle, yani her şeyi kuşatan iradesiyle o sonucun meydana gelmesini diliyor ve yaratıyor. Yani siz samimiyetle öğüt almayı dilerseniz, o yönde bir adım atarsanız Allah da sizin o öğüdü almanızı diler ve o yolu size kolaylaştırır, onu sizin için yaratır. Ama eğer yüz çevirmeyi, inkar etmeyi dilerseniz Allah o yolu da yaratır ama tabii ki sorumluluğu size aittir. Dolayısıyla elli beşinci ayet, dileyen alır, bizim sorumluluğumuzu, tercihimizin ne kadar kritik olduğunu vurguluyor. elli altıncı ayetin ilk kısmı, Allah dilemedikçe alamazlar ise bizim seçimimizin sonucunu yaratanın, her şeyin mutlak hakiminin Allah olduğunu hatırlatıyor.
Yani biri sebep?
Aynen, biri sebep, insanın yönelişi, diğeri sonuç, Allah'ın yaratması. Bir bütünün iki parçası gibi ya da bir madalyonun iki yüzü, birbirini tamamlıyorlar, çelişmiyorlar.
Bu açıklama gerçekten çok rahatlatıcı ve ufuk açıcı oldu. Yani bizim dilememiz, Allah'ın yaratma dilemesi için bir nevi kapıyı çalmak gibi, kapıyı açacak olan O ama çalma eylemi bize ait. Anladım. Peki ayetin son kısmına bakalım şimdi. Sakınılmaya layık olan da O'dur, hüve ehlü't takva, mağfiret sahibi de O'dur ve ehlül mağfire. Bu iki sıfatın peş peşe gelmesini ifade ediyor. Takva ehli olmak, mağfiret ehli olmak ne demek?
Bu kısım, Allah ile kul arasındaki ilişkinin nasıl olması gerektiğine dair müthiş bir özet sunuyor aslında. Ehlü't takva. Yani kendisinden sakınılmaya, emirlerine karşı gelmekten çekinilmeye, yasaklarından titizlikle korunmaya en layık olan O'dur. Takva dediğimiz şey sadece korku değil aslında. Bir bilinç hali, bir sorumluluk duygusu. Allah'ın büyüklüğünü, O'nun her an bizi gördüğünü, gözettiğini, yaptıklarımızın bir hesabı olacağını bilerek yaşamak. Ona karşı derin bir saygı, bir hürmet beslemek.
Bu bizi başıboşluktan, keyfilikten koruyan bir kalkan gibi. Hemen ardından gelen ve ehlül mağfiret ise madalyonun diğer yüzü. Diyor ki, o aynı zamanda bağışlamaya en layık olandır. Günahları örtendir, rahmetiyle kuşatandır. Yani evet ondan sakınmalıyız, ona karşı sorumluluyuz. Ama düştüğümüzde, hata ettiğimizde, günah işlediğimizde kapısını çalacağımız, affına sığınacağımız tek merci de yine O'dur. Bu iki sıfatın bir arada gelmesi bize şu dengeyi öğretiyor. Ne Allah'ın azabından korkup ümitsizliğe düşmeliyiz, rahmetini unutmalıyız, ne de rahmetine aşırı güvenip nasılsa affeder canım deyip takvayı yani sorumluluk bilincini bir kenara bırakmalıyız. İman dediğimiz şey işte bu havf yani saygıyla karışık bir çekinme ve reca yani umut, sığınma dengesi üzerine kuruludur. Bu denge Allah'la sağlıklı, canlı bir ilişki kurmanın olmazsa olmazı.
Bu denge vurgusu gerçekten çok önemli. Hem hesap verme bilinciyle titiz davranmak, hem de onun sonsuz affına, mağfiretine sığınabilmek. Çok güzel. Tefsirde dikkatimi çeken bir yorum daha vardı. Bu ayetlerin aynı zamanda eee, Kur'an'dan sonra başka bir kitaba ihtiyaç kalmadığına, onun insanlık için yeterli bir rehber olduğuna da işaret ettiği söyleniyordu. Bu çıkarım nasıl yapılıyor?
Evet, tefsirde bu yönde bir işarete de değiniliyor. Şöyle ki, Kur'an'ın kendisini tezkire yani nihai bir öğüt, son bir hatırlatma ve uyarı kaynağı olarak tanımlaması, özellikle de bunu daha ilk inen surelerden birinde yapması, bu durum ilahi rehberliğin onunla tamamlandığına, kemale erdiğine bir işaret olarak yorumlanıyor. Yani insanlığın dünya ve ahiret saadeti için ihtiyaç duyduğu temel ilkeler, ahlaki değerler, kurtuluş reçeteleri bu son tezkirede yani Kur'an'da mevcuttur deniliyor. Dolayısıyla bu ayetler dolaylı yoldan şunu ima ediyor olabilir. Artık yeni bir ilahi kitap, yeni bir temel şeriat beklemeyin. Kur'an, kıyamete kadar bütün insanlar için yeterli ve geçerli tek rehberdir. Bu yorum Kur'an'ın evrensel olmasıyla ve tabii ki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Hatemül Enbiya yani peygamberlerin sonuncusu olmasıyla da gayet tutarlı.
Çok mantıklı geldi, evet. Peki, bütün bu konuştuklarımızı bugüne getirelim şimdi. Günümüz insanı için, e, özellikle de bilgi bombardımanı altında yaşadığımız bu çağda, bu ayetlerden ne gibi dersler çıkarabiliriz? Kur'an'dan öğüt alma eylemi bugün nasıl bir anlama geliyor sizce? Ve bu irade ile Allah'ın dilemesi arasındaki dengeyi modern hayatın karmaşasından nasıl yaşayabiliriz?
Haha, işte tam can alıcı sorular bunlar.
Öncelikle şunu görmeliyiz. Bu ayetler sadece on dört asır önceki insanlara değil, tam da bugünün insanına, size, bana, hepimize sesleniyor. Evet, bilgiye ulaşım inanılmaz kolaylaştı. Telefonlarımızda, tabletlerimizde onlarca meal, tefsir uygulaması var. Ama asıl sormamız gereken soru şu. Biz bu bilgiye hangi niyetle yaklaşıyoruz? Ayetin dediği gibi gerçekten dileyerek mi açıyoruz Kur'an'ı? Yani ondan öğüt alma, hayatımızı onun ışığında şekillendirme niyetiyle mi? Yoksa sadece kültürel bir merak mı? Ya da entelektüel bir tatmin mi arıyoruz? Veya sadece sevap kazanmak için mi okuyoruz? Bu ayetler bize gösteriyor ki asıl mesele bilgiye ulaşmak değil, o bilgiyi alma niyetimiz, samimiyetimiz. Belki de günümüzdeki asıl meydan okuma, bilgiye erişmek değil, o bilgiyle sahici, dönüştürücü bir ilişki kurmayı dilemek. İrade ve Allah'ın dilemesi meselesine gelince, bu modern insanın belki de en çok zorlandığı alanlardan biri. Kontrol etme, yönetme arzusu var. Diğer tarafta olaylar karşısında hissettiğimiz o derin çaresizlik, işte bu ayetler bize o hayati dengeyi hatırlatıyor. Evet, sen tercihlerinden sorumlusun. Çaba göstermelisin, doğruyu seçmek için gayret etmelisin, dileyen alır. Bu senin görevin. Ama aynı zamanda bilmelisin ki sonuç Allah'a aittir. Her şey onun izniyle, onun yaratmasıyla olur. Allah dilemedikçe alamazlar. Buna inanıp ona güvenmelisin, yani tevekkül etmelisin. Bu anlayış hem bizi tembellikten, ataletten kurtarır, çünkü irademiz var, sorumluluğumuz var, hem de aşırı kaygıdan, stresten, tükenmişlikten korur. Çünkü son söz O'nundur, kontrol O'ndadır. Takva ve mağfiret dengesi de tam burada devreye giriyor aslında. Sorumluluklarımızın bilincinde olup, takva, elimizden geleni yaparken aynı zamanda acizliğimizi kabul edip onun rahmetine, affına sığınmak, mağfiret. Bu modern insanın yaşadığı o anlamsızlık hissine, sürekli kaygıya, kontrol etme çılgınlığına karşı adeta manevi bir reçete sunuyor. Hem sorumluluk bilinci hem de teslimiyetin getirdiği o iç huzuru.
Gerçekten üzerinde tekrar tekrar düşünmemiz gereken dengeler bunlar. Belki de o zaman bugünkü sohbetimizi hepimizin kendine sorması gereken bir soruyla noktalayalım sevgili dinleyici. elli beşinci ayet çok net bir şekilde dileyen ondan öğüt alır diyor. Peki biz günlük hayatımızın o yoğun koşturmacası içinde, zihnimizi meşgul eden binlerce başka şey arasında acaba Kur'an'dan öğüt almayı ne kadar içten diliyoruz? Onu ne kadar istiyoruz? Sadece okuyup geçiyor muyuz? Sadece duyuyor muyuz? Yoksa gerçekten durup anlamak, üzerinde tefekkür etmek ve hayatımıza bir ışık, bir rehber olması için samimi bir arzu, bir çaba içinde miyiz? Bu ilahi tezkireyi dileme konusunda kalbimizin durumu nedir acaba?
Belki bu soruyu kendi içimizde dürüstçe cevaplamak, Kur'an'la olan ilişkimizi yeniden gözden geçirmek için güzel bir başlangıç olabilir. Bu derin ve düşündürücü sohbet için size çok teşekkür ederiz sevgili dinleyici. Umarız bu ayetler üzerine birlikte düşünmek sizin için de eee, bizim için olduğu kadar aydınlatıcı ve faydalı olmuştur. Eğer bu sohbetimiz hoşunuza gittiyse ve Kur'an'ı iniş sırasına göre birlikte anlamaya devam etmek isterseniz, e, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bu bizim için de güzel bir teşvik olur açıkçası. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.